Simpsonlar'da şok eden görüntü. Tarih verip dünyayı etkileyecek yeni hadiseyi açıkladılar. Sosyal medyada ortaya atılan Simpsonlar 20 Ocak 2021'i işaret ediyor başlıklı paylaşımlar herkesin dikkatini çekmiş durumda. Bu sefer de bilecekler mi diye şimdiden herkes sorusunun cevabını aramaya başladı. Görselde ABD karışmış, savaş çıkıyor, geleceğe dair robotlar da bulunuyor. Savaş, aile, hastalık hepsi ABD'yi yok edecek şekilde hazır olmuş durumda. ABD iki parçaya bölünüyor. Demokratlar ve Cumhuriyetçiler arasında iki kutup oluşuyor. 2021'in 20 Ocak tarihinde ABD karışmış olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü Trump koltuğunu devretmeyecek. O yüzden böyle bir tablo var. Bu tablo olası bir şey. Demokratlar medyanın etkisiyle seçimi kazanacağını açıkladı. Trump ise hile olduğunu düşünüyor. Bu yüzden iç karışıklık çıkacak. Kaos çıkarsa Joe Biden da geri çekilebilir. Evet, ABD'nin en uzun soluklu dizisi Simpsonların, The Simpsons, bazı gerçek olayları önceden tahmin etmesi diziyi hayranlarının gözünde özel kılıyor. Daha önce koronavirüs, FaceTime, akıllı saat, Yunanistan'ın borç temerrüdü, kripto para, hatta Donald Trump'ın başkan seçileceğini bilen dizi bu sefer de ABD başkanının koronavirüse yakalanmasıyla da gündeme geldi. Dizinin bir bölümünde 27 Ağustos 2020'de Trump'ın öldüğü konu edildiği için sosyal medyada herkes bu sorunun yanıtını arıyordu. 27 Ağustos geçti, Trump ölmedi ama koronavirüse yakalandı. Peki bu Simpsonlar Donald Trump'ı koronavirüse yakalanacağını bildi mi? Evet, Donald Trump'ın başkan seçileceği konusunu önceden işlemesi Trump'ın öldüğü iddialarıyla da gündeme gelmişti. Ancak ölüm tarihi olarak işaret edilen 27 Ağustos 2020'de Trump 3 Kasım'da yapılan 59. başkanlık seçimleri için aday gösterilmişti. ABD Başkanı Donald Trump'ın koronavirüsüne yakalandığını duyurması ardından Simpsons kehanetlerindeki ölüm sahnesi bir kez daha gündeme geldi. İşte Simpsonların doğru çıkan ve çıkacağı konuşulan tahminleri. Dünyanın en ünlü animasyon dizisi Simpsonlar. Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta gerçekleşen patlamanın ardından Simpsonların eski bir bölümü sosyal medyada konuşulmuştu. Beyrut'ta büyük bir patlama sonucunda liman yakınında yerde oluşan mantar şeklindeki bulutun her yere yayıldığı görülürken benzer görüntüler yine Simpsonların da bir bölümünde yayınlanmıştı.
Dizinin bir bölümünde depodan patlayıcı satın alan bir kişi ve eve götürdüğü patlayıcıyı yanlışlıkla yakıyor ve tüm şehir alevler altında kalıyor. Dünya genelinde binlerce sosyal medya kullanıcısı bu görüntüleri paylaşarak Simpsonlar Beyrut patlamasında bildi paylaşımları yaptı. Kolomb heykelinin başının kesilmesi. Dizinin ilk sezonundaki bir bölümde Simpsonlar'da çizgi dizinin kurgusal kasabası kurucusu heykelin başını kesiyor. ABD'de gerçekleşen gösterilerde parkta bulunan Kolomb heykeline göstericiler saldırmıştı ve heykelin başı gece yarısı sökülmüştü. Kolomb, Amerikan yerlilerine karşı yürüttüğü kitlesel şiddet nedeniyle bugünlerde tartışmalı bir figür ve dolayısıyla ırkçılığa karşı öfkeden nasibini aldı. Simpsonlar dizisi hayranları sosyal medyada hemen olaylar arasındaki benzerliklere dikkat çekti. İşte Simpsonların diğer kehanetleri. Hayranları dizinin Tom Hanks'ın koronavirüse yakalanacağını önceden tahmin ettiğine inanıyor. Dizinin 2007 yapımı TV filmi versiyonunda Tom Hanks bir reklam filmi sahnesinde görülüyor. Reklamda Büyük Kanyon sıkıcı olduğu için yerine konan yeni Büyük Kanyon tanıtılıyor. Hanks reklamda ABD hükümeti güvenilirliğini kaybetti. O yüzden benimkini ödünç alın mesajı veriyor. Aktör ardından ben Tom Hanks, beni şahsen görürseniz lütfen beni bırakın diyor. Teori diğer kehanetlere göre gerçek hayattan biraz uzak olsa da dizinin sıkı hayranları Tom Hanks'lı bölümü Simpsonların tahminleri listesine ekliyor. Kripto para. Daha sonra gerçeğe dönüşen olay örgülerini önceden ele almasıyla ünlü Simpson animasyon dizisi kripto parası konusunda da gelecek hakkında yorumda bulundu. Dizinin 31. sezonunda kripto para birimlerinin ve blockchain'in nasıl çalıştığını açıklamak üzere konuk yıldız olarak Big Bang Theory dizisinden Jim Parsons yer aldı. Şarkı ve dansla kripto para biriminin geleceğini anlatan dizide şöyle denildi. Her gün geleceğin parası olmaya bir adım daha yaklaşıyorum. Cüzdanında değil, senin bilgisayarındayım. Jim'in konuşmasının sonunda ekrana bir bilinçaltı mesajı yansıdı ve kripto para birimlerinin nasıl çalıştığı şu sözlerle açıklandı. Kripto para birimlerinden bahsederken sürekli kripto para kelimesini tekrar tekrar kullanmak acemi biri olduğunuzu gösterir. Tam bir kripto para yığını. Bu sistemde ek kripto para birimleri oluşturmak için kurallar tanımlanmıştır. Geleneksel para birimi gibi üretilebilir veya rastgele oluşturulur veya hepsi James'a verilir. Bölümde yer alan sözlerle Simpsonların bir kez daha geleceği tahmin etmiş olabileceği düşünüldü.
Koronavirüs kehanetleri. Simpsonlar dizisinin sadık seyircileri animasyon komedinin koronavirüse yıllar önce yer verdiğini düşünüyor. Dizinin 1993'te yayınlanan bir bölümünde Japonya'dan yayılan Osaka Flu adlı virüsten söz ediliyor. Japonya'da meyve suyu işçileri paketleme yaparken işçilerden biri müdüre grip olduğunu söyleme lütfen diyor ve sonra kutunun içine öksürüyor. Böylece virüs kutuyla birlikte ABD'ye taşınıyor. Ülkede pek çok kişi hastalanıyor. Dizinin hayranları Çin'in Wuhan kenti yerine Japonya'dan yayılan bir virüsten söz etmesiyle Simpsonların küresel bir olayı daha 27 yıl önce öngördüğü görüşünde. Trump'ın başkan seçilmesi. The Simpsons bölümlerinin gerçek çıkması hakkında yanlış bilinen bazı durumlar ve manipüle edilen şeyler var ancak şu bir gerçek ki bundan yıllar önce Simpsonların bir bölümünde Trump'ın başkanlığından söz ediliyor. Yeni başkan Lisa Simpson, sizin de bildiğiniz gibi Başkan Trump'tan bize oldukça yüklü bir bütçe çatlağı miras kaldı diyor ve kendisinden önce Trump'ın başkan olduğunu söylüyor. Bu bölüm 2000 yılında yayınlanan Bart'ın Geleceğe Dönüşü bölümünden. Bu kehanete göre Trump'tan sonra Amerika'nın başkanı bir kadın olacak. Trump'ın zaten bir kadın adayla yarışı başkan olduğunu düşünürsek bu teorinin gerçekleşme ihtimali de oldukça yüksek gibi görünüyor. Serinin Lady Gaga'nın Super Bowl'daki şovunu 5 yıl öncesinden tahmin ettiği de ortaya çıkmıştı. Son olarak dizide geçip yakın zamanda gerçek olan başka bir şey ise Walt Disney'in Fox'u satın alması. Dizinin 8 Kasım 1998'de yayınlanan bölümünde Fox tabelasının altında Walt Disney Co'nun bir bölüm yazısı görülüyor. Çizgi filmin 1997 yılında yayınlanan bir bölümünde ise Lisa'nın elindeki derginin kapağında 9-11 yazdığı düşünülüyor. Ayrıca 11'i ikiz kulelerin oluşturması da 11 Eylül saldırıları hakkındaki komplo teorilerini güçlendiriyor. 1993'teki bir bölümde ise duvardaki tabloda ikiz kulelere benzer bir yapının dumanlar altında olduğu görülüyor. Akıllı telefon öngörüsü. Akıllı telefonlar henüz icat edilmemişken The Simpsons'ın 1994 yılında yayınlanan bir bölümünde dokunmatik telefon görülüyor. Logoda ise Apple'ın logosu var. 1995 yılında yayınlanan 6. sezon 5. bölümünde ise akıllı saat görülüyor. Apple'ın sıkı bir Simpsons fanı olduğunu söylersek yanılmış olmayız herhalde. Ayrıca Star Wars'ın yeni filmlerinin çekileceğini de bilmişti. The Simpsons serisinde geçen ve önümüzdeki günlerde olması konuşulan diğer kehanetler. Açgözlü şirketler çevresel bir faciaya sebep olacak ve kirletilmiş alandan korunmak için bir kubbe kurulacak. Angelina Jolie ve Brad Pitt kötü bir boşanma sonrası stresten kilo alacaklar. Trump'tan sonra Amerika'nın başkanı bir kadın olacak.
Facebook'un algoritması sahte haberleri işaretlemeye başlayacak. Aynı zamanda gizli alayı da saptayabilecek. Böylece insanların kafası karışmayacak. Evet, Simpsonlar bunları söylüyor. Yani çizgi filmlerinde bunlardan bahsettiler. Neler olur ya da neler olacak bir tek Allah bilir. Bunlar kendi planladıkları şeyleri yansıtmışlar aslında. Bu dizinin arkasında, bu çizgi filmin arkasında istihbarat şirketleri var. CIA ve Mossad. O yüzden böyle her şeyi biliyorlar. Çünkü kendi yapacakları şeyler, kendi planlarını önceden işaret etmişler. Zamanı geldiğinde oluyor. Evet, videoyu izledikten sonra lütfen beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun.